Fiona ve Sihirli Çayır. Bir sabah Fiona Wonderland'de dolaşıyordu. Harikalar diyarı şekerden evlerle, rengarenk çiçeklerle doluydu. Fiona sevimli çiçeklerin arasında zıplarken parıldayan kanatlı güzel bir kelebek yanından geçti ve Fiona'nın önüne altın bir zarf bıraktı. Sevgili Fiona, sihirli çayıra davetlisiniz. Yeni arkadaşlar edin ve inanılmaz bir maceraya katıl. Çayır Konseyi. Heyecanla kuyruğunu sallayarak Fiona sihirli çayıra doğru yola çıktı. Kimlerle tanışacağını ve hangi maceraların onu beklediğini merak ediyordu. Sihirli çayıra vardığında Fiona'yı büyüleyici yaratıklar karşıladı. Parıldayan tüyleriyle parlak mavi bir kuş olan Lily ve pırıltı zümrüt pulları olan küçük bir yeşil ejderha Thistle onu sıcak bir şekilde karşıladı. "Hoş geldin Fiona," dedi Lily. "Bugün seninle harika bir maceraya atılacağız." Fiona, Lily ve Thistle ile birlikte çayırda dolaşırken büyülü bir ağaç gördüler. Bu ağaç parıldayan yaprakları ve dallarından yayılan sıcak bir ışıkla onları kendine çekiyordu. Ağaca yaklaştıklarında Fiona, Lily ve Thistle büyülü ağacın altında durarak onun sırrını keşfetmeye çalıştılar. Ağacın altında eski bir yazıt vardı. Yazıtta bu ağacın ışığının tüm Wonderland'e barış ve mutluluk getirdiği yazıyordu. Ancak ışık kötü niyetli yaratıklar tarafından çalınmıştı ve geri getirilmesi gerekiyordu. "Lily, bu ışığı geri getirmeliyiz," dedi Fiona kararlı bir şekilde. Lily ve Thistle Fiona'ya katıldılar ve birlikte ışığı geri getirmek için bir plan yaptılar. Fiona'nın neşesi ve kararlılığı, Lily'nin bilgeliği ve Thistle'ın cesaretiyle birleşerek maceraya atıldılar. Yolculukları sırasında Fiona ve arkadaşları birçok fantastik engelle karşılaştılar. Önce dev bir labirentten geçmeleri gerekti. Labirent renkli çiçekler ve yüksek duvarlarla doluydu. Ancak Fiona zekası ve koku alma yeteneği sayesinde doğru yolu buldu. Daha sonra bir gökkuşağı köprüsüyle karşılaştılar. Köprü her adımda farklı bir nota çalıyor ve doğru notaları bulamazlarsa çöküyordu. Lily müzikal yetenekleriyle doğru notaları buldu ve köprüyü güvenle geçmelerini sağladı. Son olarak dev bir şekerden evin önünde durdular. Evin içi tuzaklarla doluydu. Thistle ejderha yetenekleriyle tuzakları etkisiz hale getirdi. Şeker tuzaklarını eriterek Fiona ve Lily'nin güvenli bir şekilde ilerlemesini sağladı. Tüm bu engelleri aştıktan sonra Fiona ve arkadaşları nihayet ışığı geri buldukları yere geldiler. Gargamel benzeri bir yaratık ışığı koruyordu. Fiona yaratığı ikna ederek ışığın Wonderland için ne kadar önemli olduğunu anlattı.
Yaratık Fiona'nın samimiyetinden etkilenerek ışığı geri vermeye karar verdi. Işığı geri getirdiklerinde tüm Wonderland parladı ve yeniden neşe doldu. Fiona, Lily ve Thistle birlikte çalışarak büyük bir başarı elde etmişlerdi. Herkes Fiona'nın neşesi, Lily'nin bilgeliği ve Thistle'ın cesaretini övdü. Wonderland'de barış ve mutluluk yeniden hüküm sürüyordu.